İsmim Rashad. Azerbaycan'dan ben bu yarışmaya katılmaya geldim. Çocuk yaşlarından beri ben musikiyi çok sevdim. Bu musikiye, bu sanata gelməyimdə də ən böyük rol olan, yəni İbrahim Tatlıses'tir. Azerbaycan'da sahneler alıyorum. Orada bizde bir grup da var, Şeron grubu. Ben orada da 3 yıla kadar çalıştım. Çocuk yaşlarında en büyük hayalim oydu ki, Türkiye'de büyük sanatçılar karşısında ben de özümü bir sınayım. Bugün inşallah Allah'ın köməyindən qismət olacaq. İnşallah şarkılarımı söyleyeceğim.
Ben insan değil miyim? Ben kulum değil miyim? Tanrım dünyaya beni sen attın, çilem çektirdin, derman arattın. Madem unutacaksın beni neden yarattın? Ben de mutlu olmak istemez miydim? Şu yalancı dünya yüce adalet böyle olur mu? Tanrı kulunu hiç unutur mu?
Ben de gülmek isterim. Ben de gülmek isterim. Önce ne verdin, sonra ne aldın? Onun peşinde ne dert arattın? Ben güzel kollarına oyuncak mı yarattın? Ben de mutlu olmak istemez miydim şu yalancı dünyada? Yüce adalet böyle olur mu? Tanrı kulunu hiç unutur mu? Ben insan değil miyim?
Bravo! Bravo!
Çok teşekkürler.
Alo, telefonla konuş. Tebrikler Rashad.
Çok sağ olun.
Muhteşemsin. Gel. Alayım.
Alo, alo.
Evet. Oo.
Alo. Ya iki dakika önce İbrahim Tatlıses aradı Miami'den. Açamadım, dedim ki yayındayım dedim. Ondan sonra şimdi canlı yayın. Nerede İbrahim Bey?
Biz bu arada kimlerle gelmiş acaba? Kimlerle geldin Rashad?
Ay bir okudu ama dinletemedik ki size.
Kuzenim ve arkadaşım.
Bir merhaba deyin bari, hoparlörü açıyorum.
Evet. Peki. Evet, açalım. Alo de. Sesini de açalım.
Mikrofonu bir tutsak, evet. Duyduk mu?
Alo, alo, alo. Alo.
İbrahim Bey, İbrahim Bey sıradaki yarışmacı yani sizi o kadar seviyor ki soyadını bile
Altın ses.
Altın Ses yapmış. Tatlı değil mi? Ha, altın ses yapmış. <laughs> Ama sizin şarkınızı olağanüstü söyledi. Buradan bütün Türkiye'den sevgilerimizi gönderiyoruz.
Bravo.
Ben de abi ellerinden öperim ustam. Allah size acil şifalar versin inşallah.
Dur adam bir şey söyle.
Başımın üstüne diyor. Biraz daha bir şey oku da dinleteyim. Tamam.
Hadi hadi çabuk çabuk.
Beyaz Gül.
Orada dur.
Okuyor okuyor. Bir dakika dinleyin.
Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelip Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir. Yarım giymiş beyaz aziyem cuma namazından gelir. Yarım giymiş beyaz aziye bayram namazından gelir. Ben o yarın sazıyım, sazıyam avazıyım. Ben o yarın sazıyım, sazıyam avazıyım. Eli elinde olsa dilenmeye razıyım. Eli elimde olsa dilenmeye razıyım. Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir. Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gelir. Yarım giymiş beyaz aziye cuma namazından gelir. Yarım giymiş beyaz aziyem bayram namazından gelir.
Çok teşekkürler.
Bravo. Bir şey söylemek istiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Azerbaycan ülke olarak müziğe çok önem veren bir ülke.
Ne dedi?
İbrahim Bey başarılar diliyor. Öpüyoruz sizi. Görüşmek üzere.
Öpüyoruz İbrahim abi.
Çok sağ olsun, öpüyoruz ellerinden.
Mustafa'nın da, Gülben'in de, Fuat abinin de selamları
Öpüyoruz.
Hepimiz
var.
Ben de selam, evet.
selamlar yolluyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Devam edeyim. Ülke olarak müziğe çok değer veren bir ülke. Bir arkadaşım, Azerbaycanlı bir arkadaşım Firuz İsmailov dedi ki Azerbaycan'da halkın %70'inin evinde piyano vardır.
Ne kadar
Evet, öyle.
Bakın bu çok önemli bir detay.
güzel, ne kadar güzel bir şey.
Halkın %70'inin evinde piyano varsa o ülke müzikte ilerler. Dolayısıyla böyle güzel sesler de çıkar, böyle güzel müzikler de çıkar, bunları böyle yorumlayan güzel insanlar da çıkar.
Allah razı olsun. Çok teşekkürler hepinize.
Azerbaycan'a buradan sonsuz sevgiler, gönülden sevgiler.
Çok teşekkürler.
Çoklu çoklu öpüyoruz herkese.
Azerbaycan'dan da sizlere salamlarımı getirdim. Əlbəttə ki, yəni İbrahim Tatlıses'in karşısında, o bizi izləyir, onun karşısında şarkı söylemek çok çətin. Ben ondan özür dilerim. Ama çok seviyorum onu. İnşallah Allah nasip etse en büyük arzularımdan, hayallerimden biri.
Bahane olsun, baksana acayip şanslısın yani, bu kadar ucu
Çok güzel bir ses.
Allah razı olsun.
ucuna denk gelebilir mi?
Sesini duyurdun.
İbrahim Bey kıskanmıştır herhalde.
Yok.
Yok canım.
Bu ne ses de dememiş midir sizce?
Yok canım.
Dememiştir ya.
Dememiş midir?
Yok ya.
Başarılar diledi.
İçinden demiştir ya.
Yok abi, İbrahim Tatlıses
Hayır, yolu açık olsun.
Helal olsun demiştir.
der mi öyle bir şey ya?
Yapmayın, gözünüzü seveyim.
Yolu açık olsun demiştir ama kıskanmamıştır.
Abi dünyanın en güzel seslerinden biri yani.
Ya dünyanın en güzel seslerinden biri olan İbrahim Tatlıses böyle bir güzel sese helal olsun, çok güzel sesmiş dememiş midir?
Ha, helal olsun demiştir.
Helal olsun.
Demiştir.
Helal olsun demiştir.
Allah Allah ya.
Allah razı olsun.
Demişti.
Ama kıskanmamıştır yani.
Helal olsun demişti.
Ay bir de kusura bakmayın hastayım biraz ondan, yoksa daha iyi
Bu hasta hali.
Allah Allah.
söylerim.
Ha, normalde daha mı iyi söylüyorsun?
Yok. Evet.
Çok, yo ondan hiç vaxt iyi heç kim söyləyəməz İbrahim Tatlıses'ten.
Yapma be abi. Hayır hayır, sen mesela daha mı iyi söylüyorsun normalde? Bugün hastasın.
İnşallah Allah nasip eder.
Valla bizi bu hasta halinde hasta ettin zaten.
Yani.
<laughs> Tebrik ediyoruz.
Estağfurullah. Çok hastayım yani ondan.
Geçmiş olsun.
Azerbaycan'a hepimiz sevgiler yolluyoruz. Ben gündüz programı yaptığım zamanlarda gerçekten çok ihtiyacı olan hasta ailelerin çocuklarına Azerbaycanlı ailelerden çok çok büyük yardımlar topladım. Ben de hürmetlerimi, saygılarımı, sevgilerimi yolluyorum bütün halkına.
Allah razı olsun.
Gerçekten kardeşiz biz. Müthiş bir performans sergilediniz. Allah vergisi bir ses elbette. Oranı çok merak ediyorum Öykü. Kaç oran aldı?
%90.
90.
%90.
Tebrikler.
Başarılı performanslardan biri.
Çok sağ olun.
Daha fazla almalıydı.
Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Kardeş topraklara sevgilerimizi yolluyoruz.
Çok sağ olun.
Geçmiş olsun Rashad'cığım.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Alkışlarla yola devam.